Öğrenmek hayatımızın her anında bizimle. Peki beynimiz nasıl öğrenir? Beyin vücudumuzdaki en karmaşık organdır. Yeni bir şey öğrendiğimizde beynimizde nöronlar arasında yeni bağlantılar kurulur. Bu bağlantılar güçlendikçe öğrendiğimiz şeyler daha kalıcı hale gelir. Öğrenmenin çeşitli yolları vardır. Gözlem yoluyla öğrenme, deneyim yoluyla öğrenme ve tekrar ile öğrenme. Bir şeyi öğrendikten sonra onu hatırlamak için hafızamız devreye girer. Kısa süreli hafıza ve uzun süreli hafıza bilginin kalıcılığını belirler. Beyin tekrar edilen bilgiyi daha iyi hatırlar. Bir şeyi ne kadar sık tekrar edersek o kadar güçlü bir şekilde öğreniriz. Uyku öğrenme sürecinde kritik bir rol oynar. Beynimiz uyurken gün boyunca öğrendiğimiz bilgileri işler ve hafızaya kaydeder. Beynimiz öğrenmeye sürekli açıktır. Yeterince tekrar, sabır ve uyku ile yeni bilgileri etkili bir şekilde öğrenebiliriz. Öğrenmeye hazır mısınız? O zaman tekrar, sabır ve uyku üçlüsüne dikkat edin. Bu tür içerikler için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.